Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ben yollardayım. T-shape'imi yaptırdım. Bu shape yağ eritme. Yasemin'de. Şimdi şeye gidiyorum. Bir arkadaşa, yani Mary Kay ürünü almıştı. Müşteri diyeyim. Ona bir ürün götüreceğim. Orada olacağım saat 12'de. Yani sabah bugün 5'te kalktım. <laughs> İşlerimi hallettim, videolarımı hallettim. Ve tabii bu randevularımın <laughs> peşindeyim şu an. Ama en mühim ne yapmışım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben cüzdanımı unutmuşum bugün evde. Cüzdanımı. <laughs> Ben şimdi buralarda bir yere uğrasam ne yapacağım? Bir şey alamayacağım zaten. Onun için buradan çıkınca <laughs> arkadaşlar direkt eve. Saat 3. Açlık. <laughs> Hemen burada böyle wrap sosis sardım için arkadaşlar. Ketçaplı sosis sardım. Onu yiyorum. Hemen elime bu geldi. Burada iki tane böyle pasta gibi bir şey aldım. Bäckerei'den gelirken. Şimdi çocuklar da hemen benim arkamdan gelir. Dedim bir yesinler. Tabii evde yemek falan yok artık. Ne yapacaksın? Böyle bir şey. Bugün Allah'ım şu sineklerin ısırdığı yerler var ya. Duruyor duruyor kaşınıyor, depreşiyor. 2-3 gün sonra hani derler ya depreşiyor diye. Aynı öyle bir şey oldu. Ya ne yapıyorum? Aslında şunu yemem lazım. Açlıktan ölüyorum. Hemen vitaminlerimi de hazırladım buraya. <laughs> Unutmayayım diye arkadaşlar. Normal şöyle 12 gibi falan evde olunca şey yapıyorum. Alıyorum. Allah'ım Instagram'dan şey yapacağım daha. <laughs> Buna kod vereceğim. Kodum vardı. Bunu unutmadan bir içmem lazım. Bu Medibiotics de mentalde çok güzel arkadaşlar. Allah böyle kalktığınız zaman, halsiz olduğunuz zaman, uykusuzunuz olduğu zaman insana acayip güzel enerji veriyor içindeki vitaminlerle. Bunun içinde bu niacin mi neyse işte bunlar çok şeymiş, iyiymiş. Psychische Funktion, Müdigkeit. Şöyle. Bundan da ben şey gördüm. Bayağı gördüm. Şöyle bunu alayım. Hemen karıştırayım. Bunu halledeyim. Daha ekmeğim de burada ama bunları da hemen böyle çıkartıp hazırlıyorum ki ekmeğimi yedikten sonra unutmayayım. Hayır, rutinimi unutmayacağım. Vitaminleri, bana iyi gelen şeyleri unutmayacağım. Çok önemli. Ay kolajenim. Ay kolajenim. Kolajenim bakın gördün mü? Gördün mü? Diyorum ki bir tane eksiğim var benim burada. Kolajenim de var daha. Şunu da şöyle koyayım böyle. Bu hormon kolajenim. Ay bitti bitecek bu arkadaşlar. Bitiyor. Bitti bitecek. Neyse siz şöyle durun şöyle. Önce bir devam edeyim. Aklıma ne geldi? Bakın yemek yerken bile aklıma bir şey geliyor. Hemen onu çıkartıyorum. Onu hani mesela bunu bitirene kadar o aklımdan gitmesin diye. Ya beyin böyle dırır çalışması lazım. Benim kızım okuldan geldi. Okulda yemediği ekmekleri bakın burada yiyor arkadaşlar. Boksunda kalmış böyle. Ne yaptın bugün okulda?
Ne yaptın bugün yine okulda?
Gözlüğüm kaput oldu.
Kaput yamuldu. Gözün kaput oldu.
Şu adam filminde var ya.
Ha.
Şu bir tane böyle yaşlı adam.
Ha.
Bıktı benden. Hep geliyorum ya.
<gasps> Adam yeminle diyecek ki bıktım ben bundan.
Para isteyecektim bu sefer.
Gözlüğü bir getirsene. Ya Allah tarafından var ya.
Tamam, es ist nicht komplett Ding. Aber biraz. Yani schief.
Ya komplet kaput değil, yamulmuş. Ay mutfağımın haline bakın arkadaşlar. Bir de bir güzel gösteriyorum böyle. Bakın. Daha şeyim, vitaminim orada duruyor, görüyor musunuz? Miley geldi. Miley ile ilgileniyorum diye. Bakayım bir. Şurada da tost makinem aşağıya gidecek. Yamukluğunu bir görelim. Dans ederken unuttun çıkarmaya.
Evet, bak.
Problem <laughs> gözlüksüz benim kızım görmüyor doğru dürüst. Mecbur yapılacak. Mecbur.
Hiçbir şey görmüyorum.
Gözlüksüz.
Hiç. Bunu oku şey, das konnte ich noch lesen, das nicht.
Ama küçüğü okuyamıyor onu ya. Senin gözlerin benden.
New Chapter görebiliyorum ama şu New Life var ya, onu görmüyorum.
Onu görmüyorsun. Neyse hadi o zaman. Gözlük yapılacak. Ah Miley'im ah.
Anne, wieso mache ich mir keine Kontaktlinsen, bitte?
Daha küçüksün de ondan. Bir sene daha bekle. O kadar. Allah Allah. Doktora gidilecek hem daha. Göz doktoruna gidecek kontak linsin için. Ben buraya pasta aldım size. Kimse yemedi.
Welches?
Dedim şunlara bir yiyecek alayım. Hemen peşimden girerler şimdi dedim. Öyle de oldu zaten.
Oh, geil.
Cihan. Ne?
Das esse ich auf dem Weg in die Stadt. Ben şimdi duş alacağım.
Allah'ım. Hadi duşunu al.
Bye.
Cihan da dedi ki ben bugün yedim croissant iş yerinde. Bakın bundan aldım. Ne yapayım? Yemezseniz yemeyin. Vallahi kendim yerim. Kamerayı açtım mı? Hava sabah. Yağmur. Yağmur. Serindi. Şimdi bir sıcak bir sıcak var ya arkadaşlar. Piştim. Piştim. Şey yapacağım bugün. Mantı yapacağım. Dedim en iyisi şöyle yoğurtlu bir mantı yiyelim. Derin dondurucumda mantılarım var daha. Onlar da yensin. Yoruyor sıcak insanı. Bir de acayip yoruyor arkadaşlar ya. Yağlarımı eritiyorum diye Yasemin de beni yordu. Cızıl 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 bugün. Buraya hepsini hazırladım. Mantımın suyunu, salata yaptım. Buraya <laughs> salçaları koydum. Çocuklar gelince pişireceğim taze taze. Cihan arabasını yıkamaya gitti. Miley de gözlüğünü. Onlar eve şöyle damlasın. 10-15 dakikada zaten hemen hallederim. Mantı soğuyunca güzel olmuyor. Kendime kahve yaptım. Kahveyle vakit geçiriyorum. Benim çocuklar Miley geliyor ama gördüm şimdi terasta. Ama benim Cihan da ortalıkta yok. Kaç saattir araba yıkıyor çocuk. Ne yapıyor bu arabanı? Parçalarını söküp içlerini mi yıkıyor? Ne yapıyor ben anlamadım. Ha anne ben gelirim yarım saate kadar.
Ah, ne yapayım? Sıcakta da kahve içilmez değil mi? İçiliyor işte, içiyorum. Canım çekti. Ne yapayım? Canım sıkılıyor. <laughs> Şimdi can sıkıntısına bir şeyler atıştırmaya başlayacağım. O zaman da karnım doyacak. O zaman da mantı yemeyeceğim. Yani bizim evde de 40 yılda bir pişiyor mantı işte. Birisi gelirse, çocuklar gelirse falan. Bugün de böyle mantı canımız istedi. Hiç yoktan dedim. Yani güzel şöyle bir iştahlı iştahlı yiyeyim ya. Ben ne aradım arkadaşlar biliyor musunuz? Miley geldi. Sonra anlatayım. Aha da pastaya dalıyorum ben. Cihan'a mesaj yazdım. Çocuk cevap yazmıyor. Cevap yok. Acıktım vallahi. Yarım pasta yiyeceğim. Ha, ne anlatıyordum size biliyor musunuz? Sinek ısırığı, sivrisinek demiştim ya. Kafam yarım, yarım. Sivrisinek ısırıyor beni son günlerde diye. Sivrisinek ısırığına da işte Fenistil krem falan yok demiştim. Bana Instagram'dan bir seyircim yazmış. Aynur abla hatta resim göndermiş. Hani bu elektrikli böyle sinek ısırınca üzerine basıyorsun zıt yapıyor. Ondan sonra kaşıntısı falan alıyor hemen. Bunu al, bu çok iyi diye. Kafa dan etti arkadaşlar. Dan etti. Ben onu almıştım. Eski evde hatırlayanlar muhakkak videomda göstermiştim. Benim de var ondan. Dedim ki anne sen bana iyi ki hatırlattın. Benim de var bundan. Benim de var. Ama nerede? Tabii ki. Cidden o birkaç kere denemiştim. Böyle hafif böyle yaptığınız zaman yakıyor gibi ediyor. Ondan sonra geçiyor ama ısırığa, kaşıntı birebir geliyor. Bugün yani biraz önce evi alt üst ettim buraya arkadaşlar, bulamadım. Ben bu eve taşınalı var ya, vallahi hiçbir şey bir yerinde bulamıyorum. Garanti diyorum. Kelerde bir yerde. O Gucci'yle Amazon işte şu bu hediyelik gelen Gucci'ler vardı ya, onları da Miley karıştırırken Kelerde buldu. Kendi bir şey ararken garanti diyorum o da aşağılarda bir yerde. Onu arayacağım, bulacağım. Yeminle söylüyorum. O kadar unutkan, o kadar unutkan. Yani böyle sizlerden hatırlatmalar gelmese bazı şeylerde ben belki de onu unutacaktım. Belki de ne bileyim yenisini de alacaktım. Bana karar da olmaz yani. Aldıktan sonra aklıma gelir. Böyle bir şey de olabilir. Yani bunu buradan anlatma ihtiyacı duydum size. Şimdi pasta yiyeceğim. Ne yapayım? Pasta yiyeceğim. Acıktım. Ya ne yapayım, mantıyı da yapma şey yapamıyorum, cesaret edemiyorum. Soğuyacak. Soğuk mantı da hiç güzel olmaz. Yani kazık gibi oluyor. T-shape. T-shape'i de anlatayım. 2 santim eksilme. 2 santim arkadaşlar bakın. 2 santim eksilme oldu. Şimdi kilo verdim mi derseniz, ben hani demiştim ya bir ara kilo vereceğim birkaç kilo diye. Kaç, 2 kilo mu 3 kilo mu verdim, ondan sonra vermedim zaten kilo. Ama ben hani o 2 kiloyu verdikten sonra başladık biz T-shape'e. Bu şeyler, bu basenlerime. Tam 2 santim eksilmem var. 2 santim arkadaşlar. 2 santim öyle demeyin, belli oluyor yani, ben pantolonlarımdan fark ediyorum.
Ama tabii ki T-shape'i yaptırıp yaptırıp da tekrar kilo alırsam, yani alırsanız tabii ki o zaman da bir şey yaramaz da, ama sadece bir neticeyi size bildireyim dedim.
Sana onun mutluluğunu anlatamam. Demek ki ne mekan ne yer. İşte foton olmuş. Foton olmuş. Bunun yanında kaç tane
Cemal Nur Sargut. Arkadaşlar ben bir kere mi desem, iki kere mi desem Instagram'da böyle önüme düşmüştü böyle videolar. Bugün gittiğim arkadaşla işte biraz böyle konuşurken bu konu üzerine, yani böyle konular üzerine girdik niyeyse bilmiyorum. Ve bana bu Cemal Nur Sargut'u tavsiye etti. Dedi ki YouTube'da videolarına bakmanı tavsiye ederim dedi. Şimdi buradan açıdan bir çekeyim dedim, bir değişiklik olsun. Birkaç short videosuna baktım. Şimdi de normal böyle uzun videolarına bakıyorum. Sizler muhakkak, muhakkak diyorum. Bakın siz tanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur, videolarına bakıyorsunuzdur. Yani şu baktığım bölüm ihtiyacı Allah olan kaygı duyacağı bir şey kalmaz. Bu bölümün ismi. Kaygı ve endişe duyan tarafımız egomuz ve nefsimiz diye bu bölüme bakıyorum. Tabii daha bu eski videodur belki, bilmiyorum. Böyle buldum, bakalım. Ben birkaç böyle videosuna bakacağım, bakalım. Yani nasıl? Buradan sizlerle böyle bir paylaşmak istedim. Her zaman her şeyimi paylaştığım gibi veya düşündüğüm şeyi paylaştığım gibi veya yaptığım şeyi paylaştığım gibi doğru mu değil mi, sizler nasıl düşünüyorsunuz fikrinizi öğrenmek için. Bu ne oldu yine ya? Bu ne oldu yine ya? Tavayı niye beğenmiyor şimdi yine? Bu ocak var. Ben bu ocağı... Bakalım bir de bunu da deneyelim. O arkadaş bir de biraz psikoloji şey okuyormuş. Heilpraktiker falan okuyormuş da bazı şeyleri böyle konuştuk. Hatta dedi ki mesela bir insanda gıcık olduğumuz bir yeri varsa, sinirlendiğimiz, hani bazı insan dedi ama bu insanlar ne kadar uyuz ya, bir iki adım atamıyor işte nasıl falan. Yani asıl o insandaki o rahatlık sende olmadığı için ona hani uyuz oluyorsun. Aslında o rahatlık sende de olsa, sen de öyle olsan o kişiye belki de sinir olmazsın, kızmazsın gibi yani. Böyle şeyleri konuştuk. Yani arkadaşın da anlatış şekli çok güzeldi. Yani çok hoşuma gitti onun anlatış şekli. Oradan yani bu videolara şey yaptım. Dedi böyle boş zamanlarında yemek yaparken falan dedi bir aç dinle dedi yani.
Aufs Kranke. Und das andere?
Onu yaptım ben biraz önce. Sen öbürkünü yap sadece.
Silas wird's gar nicht gefallen. Vor allem, er checkt es langsam.
Evet, anlıyor artık. Böyle tabakları hazırladım mantarlarımızı.
Anne hat gekriegt danke Auge wenn unten.
Mine. Belli ya.
Ja, es kommt wieder, oder?
Das rechts von ihm, gell?
Öyle olması lazım, evet.
Bak gitmek istiyor, bak evet.
Evet, o damlayı sevmedi. Öbürkü damlayı o kadar şey yapmıyor. Ama onu sevmiyor.
Das.
Miley hadi bir kere de damlat gitsin ya.
<laughs>
Ne yaptı?
Gefällt ihm gar nicht. <laughs> Schau mal, wie sauer er jetzt ist.
Silas, seni kızdırdılar mı? Gel kuzum. Miley al mantını hadi. Burada.
Miau, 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 miau.
Herkes yemeğini, tabağını, şeyine, masasına kendi götürsün lütfen. <laughs> Ben yaptım, siz götürün.
Lecker.
Aa, hadi iyi götür kızım.
Ha, heiß!
Yok artık Miley, niye heiß tabağın ya? Bu açıdan daha karanlık çıkıyor burası ya. Kameranın açısını değiştirdim. Buradan sanki daha aydınlık çıkıyor. Çiçeklerim nasıl? Çiçeklerim. Kimden geldi dersiniz? Gizli hayranımdan. Cihan'dan. Cihan bana bu çiçeklerle gelmiş. Güzel değil mi arkadaşlar? Ben bunları hemen hazırladım buraya. Böyle vazoya hemen bir koyalım çiçeklerimizi. Şimdi gidiyorum ya. Ay bu çiçeklere niye şimdi oğlum para verdin ya? Ne gereği vardı ama. Şimdiden de diyorum ki aa ne kadar güzelmiş, beni düşünmüş diyorum, seviniyorum tabii ki. Şöyle şuradan bir çıkartayım. Şöyle. Güzel. Çiçeklerimi şöyle koyalım şöyle. Wow. Ne kadar güzel. Ve bunu nereye koyalım? Şu ön tarafa koyayım. Böyle gözümün önünde dursun. Burada var ya acayip yağmur, şimşek. Uf. Kapıyı açsam şimdi buraya yağmur direkt içeriye arkadaşlar. Oo, çok kötü, çok. Allah'ım korusun diyorum her zaman için böyle afetlerden. Ben çok korkuyorum böyle yağmurlardan, şeylerden. Kamerayı yine buraya koydum. Evet, yemekler de yendi. Saat 10.30 arkadaşlar. Şimdi bu tarafın camını açabiliyorum. Bu taraftan yağmıyor, bu taraftan geliyor. Burayı da biraz açayım. Ne?
Wenn ich mein Fenster nur so viel aufmache, regnet es komplett rein.
Hadi be.
Ist alles nass geworden.
Benimki
Ist alles nass geworden.
camlarımız yıkanıyor, çatı camları. Silmeme gerek kalmadı. Yok şaka ya, leke daha pis oluyor. Şu kadarcık açık, içeri yağmur giriyor. Çatıda böyle çok dikkat etmek gerekiyor. Bir yere giderken falan. Mine kapat. İçeri yağmur geliyor.
Nein. Ah!
Ya.
Oh, es kommt der Mein Gesicht.
Of Allah'ım, bu kız var ya, benim bekle kız var ya.
Anne, was für Angst wegfliegt?
Ne kapat. Ya wegfliegt, evet. Öyle yapıyor işte, uçuşuyor her şey.
Silas nerede?
Silas içeride. Bir bak bakayım nerede, abinin odasına mı gitti acaba?
Nerede?
Buradaydı. Silas bu havada hiç dışarıda durur mu? O daha gök gürlemeden girdi içeriye. Kedimizi de arıyoruz. Kedimiz dışarıda dışarıda kalırsa ne olur ne olmaz diye arkadaşlar yani. Buldun mu?
Nee.
Ne Silas nerede?
Ah, hier ist er.
Orada mı? Ay nasıl korktum. Kedi dışarıda dışarıda kalır diye arkadaşlar. Ben burayı toplayacağım arkadaşlar. Bugünüm böyle geçti. Böyleydi. Başka bir şey olmadı. Evde. Görüyorsunuz. Hiçbir şey atlamadım yani. Bir yere gittim de bir şey göstermedim desem. Sadece işte arkadaşın yanında veya bu şeyi T-shape yaparken bunları tabii ki gösteremiyorum. Başka da bir şey olmadı. Umarım videom yine de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.